Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz asking for clarification, yani açıklama istemek. Açıklama isterken konuşmalar sırasında anlaşılmayan noktaları anlamak için what do you mean, do you mean şeklinde sorular sorarız ya da bu sorulara I mean şeklinde cevap vererek konuşmayı daha açık, daha anlaşılır bir hale getirebiliriz. Şimdi bu yapıları tek tek inceleyeceğiz. İngilizce'de herhangi bir şeyi anlamadığımızda ve netleştirmek istediğimizde what do you mean? Yani ne demek istiyorsun soru kalıbını kullanırız. Bunu bir diyalog içinde görelim. Alice ve Jill arasında geçen bir diyalog var. Alice, is your PC online or offline? Şeklinde bir soru soruyor. Jill bunun karşılığında what do you mean? Ne demek istiyorsun diyor. Çünkü soruyu anlamıyor. Neden, ne kastettiğini anlamadığı için bu soruyu yöneltiyor. Alice ise cevap olarak I mean, is there a connection sign on the screen? Ekranda bağlantı işareti var mı demek istiyorum. Yani ilk sorduğu soruyu daha açıklayıcı bir hale getirmiş oluyor. Jane ve Steve arasında bir diyalog var. Burada da Jane, you are not punctual. Yani dakik değilsin diye bir cümle kuruyor. Steve bunun karşılığında what do you mean? Ne demek istiyorsun diyerek daha açıklayıcı olmasını sağlıyor. Jane cevap olarak you are always late. Sen her zaman geç kalıyorsun şeklinde bir cümle kuruyor. Do you mean yapısına bakalım. Do you mean'de yine anlaşılmayan noktaları açıklığa kavuşturmak istenirken kullanılan bir yapı. Bunu mu söylemek istiyorsun, bunu mu kastediyorsun şeklinde çevirebiliriz do you mean yapısını. Bununla ilgili de yine örneğimiz var. John ve Jane konuşuyor. John, check the connection cable first. Yani önce bağlantı kablosunu kontrol et diyor. Jane şöyle bir soru yöneltiyor. Do you mean the cable between the modem and the computer? Yani modem ve bilgisayar arasındaki kabloyu mu kastediyorsun? Bundan mı bahsediyorsun? Şeklinde daha açıklayıcı olması için bir soru sormuş oluyor. Yine iki kişi arasında bir diyalog var. Birinci kişi, Kate never thinks about other people. She only thinks about herself. Kate'in diğer kişileri düşünmediğini, sadece kendisini düşündüğünü söylüyor. Diğeri ise, do you mean she is a selfish person? Onun bencil bir kişi olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun? Şeklinde bir açıklama istiyor. Cevap olarak da yes, absolutely, evet, kesinlikle şeklinde bir cevapla karşılaşıyoruz burada.
Şimdi I mean yapısına bakalım. I mean bunu demek istiyorum, bunu kastediyorum anlamına gelen bir yapı. Bunu da açıklama yaparken kullanabiliriz. He is an internet addict. I mean he spends much time on the net. İlk cümlede o bir internet bağımlısı diyor ve devamında daha açıklayıcı bir hale getiriyor. Benim demek istediğim o internette çok zaman harcıyor. I mean yapısını kullanarak ilk söylediği cümleyi daha açıklayıcı bir hale getiriyor. Bu cümleye bakalım. How do you connect to the internet? İnternete nasıl bağlanıyorsun? I mean, do you have a wireless or a cable modem? Yani internete nasıl bağlanıyorsun sorusunu daha açıklayıcı bir hale getirmek için I mean dedikten sonra bir soru soruyor. Yani diyor ki kablosuz mu yoksa kablolu modem mi kullanıyorsun? Burada bir soru var. What was the cake like? Kek nasıldı ya da pasta nasıldı? I mean, did you like it? Yani onu beğendin mi demek istiyorum. Bu dersimizde konuşmalar sırasında anlaşılmayan noktaları daha açıklayıcı hale getirmek için kullanılan yapıları öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.